Merhaba, ismim Yavuz Şahin. dokuz Eylül Bilgisayar Mühendisliği mezunuyum. Developer olarak başladım ve yaklaşık on sekiz sene İstanbul'da Netaş'ta iş hayatıma başladıktan sonra Turkcell'le devam edip sonra İzmir'e taşınma fırsatı olarak bugün buradayım. Depark'ta Experilabs Ar-Ge kıdemli direktör olarak görev yapmaktayım. Ekip olarak Depark içerisinde çeşitli projelere devam ediyoruz. Bunlar Ar-Ge projeleri, Teknopark projeleri, yurt içi ve yurt dışı projeler olarak devam ediyor. Halen Depark'ta yaklaşık bir elli altmış kişilik ekip olarak bulunmaktayız. Farklı noktalarda projelerimiz var. Yeni dönemin en çok merak edilen, en çok üzerinde durulan yapay zeka projelerimiz var. B I projelerimiz var. Bunun yanında varsa ihtiyaç herhangi bir müşteri veya sanayi dalında ihtiyaç olan herhangi bir projeyi de yapabilmekteyiz. Halen bu konular üzerine yetişmiş ya da yetiştirmek üzerine stajyer olarak aldığımız, stajyer olarak devam eden birçok arkadaşımızla görev hayatımıza devam ediyoruz. Firmamız Saha B T adıyla kurulmuş bir firma. Sonrasında yurt içi ve yurt dışında isim yapabilmek için marka olarak Experilabs olarak adlandırıldı. Daha yeni Ar-Ge olan bir firmayız. Yatırım olarak baktığınızda teknolojiye ve Ar-Ge'ye yaklaşık bir buçuk iki senedir üzerine çalışıyoruz. Ar-Ge merkezinin kurulması, teknoparklarda yaygınlaştırılması ihtiyacında ben bu firmada görev almaya başladım. İki senelik bir yaşam döngüsü içerisinde maceramız Ar-Ge ile devam ediyor. Gerek yurt içi ve gerek yurt dışında projelerle devam ediyor. Firmamızın diğer ekiplerinde görev alan arkadaşlar üzerinden de yurt içi ve yurt dışındaki müşterilerimiz için çözümler üretebiliyoruz. Uçtan uca çözümler olabiliyor veya istenildiği durumlarda ekspertlik seviyesinde uzmanlık paylaşımı olarak outsource ekip olarak da görev alabiliyoruz. Üç farklı görev tanımıyla şu an firmamız devam etmekte. Hizmetlere ilgili ihtiyacı olan kim varsa buluşturmaya çalışmakta. Yeni bir Ar-Ge merkezi olmamıza rağmen ilk defa yurt dışındaki Eureka başvurumuz yakın zamanda kabul oldu. Konsorsiyum içinde yer almamız ve bu konsorsiyum içerisinde üç senelik bir proje içerisinde bizler de yer alacağız. Bizim için önemliydi çünkü daha yeni yeni Ar-Ge merkezini kurmuş, yeni teknopark projeleri üreten bir ekip olarak böyle bir uluslararası proje üzerinde kabul almamız, onaylamamız, TÜBİTAK tarafından da onaylanması bizim için çok değerliydi. Halen devam eden dört tane yurt dışı destek almak istediğimiz projemiz devam ediyor.
Oralardaki sonuçlar tamamlandıkça da umarım iyi haberleri vermeye gayret göstereceğiz. Bu arada patent çalışmalarımız devam ediyor. İsim, marka tescil çalışmalarımız devam ediyor. Teknopark ve Ar-Ge olmanın gerekliliği olan bu çalışmaların yanında üniversite işbirliklerimiz devam ediyor. dokuz Eylül Üniversitesi ile beraber hareket etmeye çalışıyoruz. Oradaki gerek bilgisayar mühendisliği gerekse diğer ekiplerle sektöre faydamızı artırmak için uğraşıyoruz. Üniversite desteğini alarak ilerlemenin önemini biliyoruz. Buna göre hareket etmeye çalışıyoruz. Bunun yanı sıra diğer ekiplere de destek vermeye çalışıyoruz. İçeride veya dışarıda herhangi bir projede herhangi bir tıkanma veya destek ihtiyacı olan olursa elimizden gelen desteği vermeye gayret ediyoruz. Üniversite işbirliğinin yanında sektörel işbirliği de bizim için önemli. Bundan sonraki dönemde amacımız gerek yurt içi gerek yurt dışı büyüyebilmek ve çözümlerimizi artık patentli, markalı ve bir sonucu kesinlikle verebilen, herkesin kullanabileceği, tak çalıştır olarak bile yapılabilen, belki de cloud'da çalışabilen ürünler haline getirmek. Ürünleşmek biraz zor tabii günümüzde. İlgili yapıyı, çözümü üretmeniz gerekiyor. Sonrasında testlerinden geçmeniz gerekiyor. Güvenlik son dönemin en büyük sıkıntıları içerisinde e, oradan çokça sorunlar geliyor. Onları ortadan kaldırmamız gerekiyor. Sadece bir ekibin sorunlarını çözmek yetmiyor. Genele hitap eden çözümler üzerinde uzmanlaşmak gerekiyor. Bunları yaparken de aynı zamanda yeni ürün, servis veya altyapıların patentlerini, fikirlerini toparlamak gerekiyor. Bütün bunlar üzerinde gelişmek yolunda yatırım yapan bir ekip. Bugün için değil, yarın için, bundan sonraki dönem için hazırlık yapmaya çalışıyoruz aslında. E bu biraz bizim geçmiş tecrübemizden geliyor. Birlikte hareket eden bir ekibiz. Beraber çalıştığımız arkadaşlar daha önce beraber çalışarak buraya gelen arkadaşlar olarak karşınızdayız diyebilirim. Daha önceden birlikte başka şirketlerde bulunmuştuk. Dolayısıyla o tecrübeyi buraya aktarmaya çalışıyoruz. Bundan sonraki dönemde olur da sadece kendi ürünlerimiz değil, dışarıdan fikri sahip olup da geliştirme zamanı veya altyapısı yeterli olmayan kişi ve ekiplerle, başka firmalarla çalışmaya gayret gösteriyoruz. Son bir buçuk senelik Ar-Ge maceramız içinde de bunları yapmaya çalıştık. İyi birkaç örneğimiz var ama bunun daha da artması gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü herkesin her şeyi bilmesi ve yapması mümkün değil. Teknoloji bu kadar gelişmişken, altyapılar bu kadar çeşitlenmişken her şeyi bilmeniz mümkün değil. Dolayısıyla nerede bilgi var, tecrübe varsa onu kullanmak fikrini hem biz uygulamaya çalışıyoruz birlikteliklerimizi artırarak, hem de elimizdeki bilgi birikimini dışarıya verme yolunda açığız diyebilirim. Depark'ta varlık göstermeye devam ediyoruz ve çok memnun olduğumuzu söyleyebilirim. Gerek insan kaynağı olarak, gerek altyapılar yatırımları olarak, gerekse projelere, proje yazımına, projenin kabulüne, takibine destek olarak iyi çalışma ortamı gördüğümüz bir noktadayız Depark'taki karşılığımız olarak.
Buranın nimetlerinden ve yetkinliklerinden daha fazla faydalanmak için elimizden geleni bundan sonra daha fazla yapmaya çalışacağız. Artık belli bir noktaya gelen bir ekip olduğumuz için parkın içinde yer alan diğer ekiplerle, firmalarla birlikte hareket etmeyi, onlardan bir şeyler öğrenmeyi veya birlikte acaba bir şeyler yapabilir miyiz, bir şeylere yatırım yapabilir miyiz, fikirleri olgunlaştırabilir miyiz diye onlarla iletişim kurmayı özellikle istiyoruz. Bu yönde bizi destekledikleri için de teşekkür ederiz. Bundan sonraki dönemde planlarımızdan bir tanesi de burası. Günümüzde özellikle teknolojiye ulaşmak, geliştirmek, fikir üretmenin ötesinde biraz zorlayıcı bir noktada. Çünkü yatırım olarak baktığınızda, paraya ulaşmak olarak baktığınızda, tecrübeye ulaşmak olarak baktığınızda biraz genç girişimcileri zorluyor diye görüyoruz. E, bu üniversiteden itibaren, üniversiteyi bitirdikten sonra, belli bir çalışma süresini tamamladıktan sonra hangi noktada olursa olsun herkesin gördüğümüz esas temel sorunlardan bir tanesi. Dolayısıyla iyi bir fikir olgunlaşma aşamasından başlayarak eğer gerçekten bir karşılığı varsa, gerçekten yapılabilirse veya yapılması durumunda bir getiri sağlanabilirse sonuca ulaşıyor. Bu da yetmiyor. Doğru zamanda doğru kişilerle buluşturulması gerekiyor. Sonraki marketing çalışmaları, satış çalışmaları, desteklenmesi, bunun daha fazla ürün haline getirilmesi çalışmaları çok meşakkatli, çok zorlayıcı. Dolayısıyla bizim amacımız Teknopark gibi, Ar-Ge gibi merkezlerde o tür fikri olan ekipleri veya kişileri desteklemek, mümkünse onlara yol gösterici olmak. O yüzden sadece kendi fikirlerimizi değil, dışarıdaki fikirleri de almak yönünde ilerliyoruz. Benim en çok onlara tecrübe olarak paylaşacağım şey, fikirleri varsa bunu olgunlaştırmak adına iyi bir yönlendirici firma ve ekiple beraber çalışmaları olacak. Burada da teknoparklar, Ar-Ge merkezleri çok önemli. Çünkü oradaki daha önce yaşanmışlıklar, doğrular ve yanlışlar bu yönde onları ya hızlandıracak veya yanlış yere konumlanmalarını engelleyecektir diye düşünüyorum. Teknoloji bugün var, yarın da olacak ve çok hızlı değişiyor, çok hızlı gelişiyor. Bugünkü ihtiyaçları karşılamak için değil, bundan sonraki dönemi düşünerek yeni fikirler üretmemiz gerekiyor. Bunun için de herkesin ortak çalışmaya adapte olması şart. Çünkü ne kadar kendiniz bir şey yapmaya çalışıyorsanız bazı noktalarda o kadar gecikiyorsunuz. Herkesi çalışmalarımızda yardımcı olmaya veya bizim yardımımıza ihtiyaçları varsa birlikte çalışmaya bekliyoruz.